İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Genel İdare Kurulu toplantısı yaptığı sonrasında yaptığı açıklama ekranlarınıza yansıdı. Çok önemli açıklamaları var. Ta, e, kelime olarak telaffuz etmedi ama artık altılı masanın dağıldığını söylemek çok da mümkün. Bu konuşmaların sonrasında şahsi hırslar altılı masanın yenik düştüğünü söyledi ve bir yandan da küçük hesaplar yapıldığını söyledi. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ilişkin konuklarım var, kıymetli konuklarım, bu konuşmaları değerlendireceğiz. A Haber Ankara temsilcisi Murat Akgün Ankara'dan yayına hazır şu an itibariyle. Takvim Gazetesi yazarı Ekrem Kızıltaş ve gazeteci yazar Güngör Yavuz Aslan bizlerle beraber. Efendim her birinize hoş geldiniz diyelim. Hızlı bir şekilde Ankara'yla başlayalım. Murat Akgün, ne dersiniz? Dünkü görüşmelerden sonra beklenen bir açıklama, açıklama mıydı? Bir yandan da hem Ekrem İmamoğlu'na hem de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a bir çağrısı vardı. Ee, İYİ Parti liderinin. Bu çağrıya ilişkin de ne söylersiniz?
Evet, e, dün itibariyle altılı masa olarak bilinen oluşum artık e, bu açıklamaların ardından sona erdi. E, Birçok kimsenin tabiriyle masa artık dağılmış vaziyette. Eğer devam edecekse bu saatten sonra beşli masa olarak devam edecek. Sayın Meral Akşener ve İYİ Parti bu masadan kalktıklarını, bu masayla artık bir arada olmayacaklarını biraz evvelki açıklamalarıyla net bir şekilde bütün kamuoyuyla paylaştılar. Ekranlarının başına geçenler için çok kısa birkaç tekrar yapmak istiyorum Sayın Akşener'in sözlerinden. Çünkü çok ağır konuştu. Yani dün akşama kadar beraber olduğu, e, tırnak içinde kullanıyorum, ortakları hakkında çok ağır ifadelerde bulundu. E, geldiğimiz noktada e, İYİ Parti dayatmaya mecbur bırakıldı dedi. Kıskaca alındı dedi. Sıtma ve ölüm arasında bir tercihe zorlandı dedi. E, tabii bütün bunları söylemek için bu kadar beklemeye gerek var mıydı? Bu başka bir konu. Belki ileride sohbet ederiz. Ve bütün bunlara boyun eğmeyeceğiz dedi. Boyun eğmeyeceğiz dedikten sonra ki bölümde kendine göre partisinin geçmişte nerede olduğunu ve nasıl bu çizginin değişmediğini, yine aynı noktada olduğunu tarihler, olaylar vererek anlattı. Ve arkasından da birçok mutabakata rağmen, asıl aslında zaten açıklamanın önemli kısmı burada başlıyor. Birçok mutabakata rağmen dün itibariyle beş siyasi parti Sayın Kılıçdaroğlu'nun ismini bildirdi dedi. Burada bir sürpriz yoktu. Ee, daha sonra biz iki isim verdik dedi. Bu verdiği isimler Ankara ve İstanbul Büyükşehir Başkanları Sayın Yavaş ve Sayın İmamoğlu. Aslında burada da bir sürpriz yoktu. Buraya kadar olanların hepsi aslında e, zaten dün akşam kulislere yansımış bilgilerdi ama onun öncesinde de zaten bilinen, tahmin edilen kulislerde konuşulan ifadelerdi. Buraya kadar bir sürpriz yok. Ee, ve e, Sayın Akşener maalesef görüşlerimiz kesin bir şekilde reddedildi dedi ve ağır ithamlarına devam etti. E, Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edildi dedi. Bu sözlerin ifade e, Adresi herhalde Sayın Kılıçdaroğlu. Evet. Ve kuyruklu yalanlar tercih edildi gerçeklere dedi. Ve küçük yenilgiler kutlu zafere tercih edildi dedi. Ve arkasından da son noktayı koydu. Altılı masa milletin iradesini yansıtma kapasitesini dün itibariyle kaybetti dedi. Şimdi artık dediğim gibi Sayın Akşener ve İYİ Parti altılı masadan kalkmış vaziyette. Eğer masa devam edecekse bundan sonra beşli masadır. Dışarıdan H D P'nin desteğiyle beraber. Şimdi bu noktada biz kumar ya da noter masasında olmayacağız dedi Sayın Akşener ve çok kritik bir kırılmadan bahsetti. Şimdi bu kritik kırılma gerçekten kendisinin ifade ettiği gibi kritik bir kırılma. Çünkü bundan sonra seçimlerin söylediği sözler, yaptığı hareketler, davranışı, bundan sonraya yönelik düşünceleri hepsi Türk siyasetinde belli bir kırılmaya ifade ediyor, dikkat çekiyor. Bundan sonra ne olacak? Kendisi iki belediye başkanına aday olun çağrısında bulundu. E, bu çok enteresan zira e, Sayın İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı daha bu sabah itibariyle böyle bir şey mümkün olmadığını söylemişti. Sayın Yavaş da daha evvelden e, gerek e, Akşener gerekse Kılıçdaroğlu'nun arzuları hilafına bir harekette bulunmayacağını söylemişti. Tabiri caizse bir şekilde kendilerini bağlamışlardı. Şimdi böyle bir ortamda e, çok büyük bir kendi ifadesine göre sorumluluğu Sayın Akşener bu iki belediye başkanına e, veriyor. Şimdi onlar aralarında mı anlaşacaklar, tek aday olacaklar? Bütün bunlar başka soru işaretleri. Ancak e, geldiğimiz noktada bu saatten sonra ortada bir gerçek var. Altılı masa bitti. Artık altılı masa diye bir şey yok. Bundan sonra eğer e, iki belediye başkanı e, bu çağrıyı kabul etmezlerse o zaman ne olur? İYİ Parti bir başka isimle kendi ismini mi çıkarır? Bunun üzerinde de durmak lazım. Ancak gelinen noktada muhalefetin şu anda çok zor bir durumda olduğu, adeta bir çıkmaza geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü altılı masa mükemmelen devam etseydi bile ancak dışarıdan e, H D P'nin desteğiyle adayını seçtirebilme durumundaydı. Şimdi bu saatten sonra bütün bu olasılıklar çıktı. Eğer Mansur Yavaş göreve gelecek olursa o takdirde H D P'nin katı bir tutumu var. Biz desteklemeyeceğiz şeklinde. Eğer İmamoğlu gelecek olursa o zaman C H P'nin tutumu ne olacak? Çünkü neticede İmamoğlu da Yavaş da C H P'nin e, belediye başkanları, Büyükşehir Belediye Başkanları. İşte tüm bütün bunları bir araya koyduğumuz zaman bu andan itibaren bu basın açıklamasından sonra, basın toplantısı demiyorum çünkü soru cevap olmadı. Basın açıklamasından sonra altılı masa olmadığına göre muhalefet diyeceğim. Muhalefetin çok zor bir durumda olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zaten bu durum sürpriz miydi demiştin. Hayır, sürpriz olmadığını zaten tırnak içinde apar topar Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu sabah bazı e, görece e, seçmen sayısı küçük olan, az olan parti başkanlarıyla yaptığı toplantıların açıklanmasıyla ortaya çıkmıştı. Yani e, benim anlayabildiğim kadarıyla naçizane Kemal Bey e, Meral Akşener'e sizden başka herkes beni kabul ediyor, benden yana, beni destekliyor demeye getiriyordu. Yani e, Meral Hanım'ın e, tabiriyle e, kendilerini bir kıskaca almaya çalışıyordu. Onlar böyle görüyorlar. E, bu noktada artık e, muhalefetin işi son derece zordur. Bu iki adayın e, bu teklifi kabul etmeleri daha belki açıklamalarından sonra çok zor. Kabul ederlerse inandırıcılıkları bir başka daha zor olacaktır. Ancak tabii bütün bu lafları bitirirken şunu da söylemek istiyorum. Merhum Cumhurbaşkanlarından Süleyman Demirel siyasette yirmi dört saatin çok uzun bir vakit olduğunu söylemişti. Yani bu sözleriyle aslında e, siyasette her an her şeyin olabileceğini söylemişti. Benim te- tecrübem otuz beş küsür senedir bu işi yapıyorum. Artık bu saatten sonra e, her şeyin beklenebileceği çok değişken bir sürece giriyoruz. Yeni ittifaklar olabilir, yeni birliktelikler olabilir. Muhalefet kanadından hiç beklenmedik e, bazı isimler gündeme gelebilir. Ayrıca bazı bu şartlarda bazı başka ittifaklar kurulabilir olabilir demiştim. Onların artan şansları olabilir. Ez cümle son derece hareketli bir döneme giriyoruz.
Evet.
Ama bu an itibariyle söyleyebileceklerimiz altılı masa dağılmıştır. Bu saatten sonra muhalefet devam edecekse beş parti bir arada devam edecekse İYİ Parti kendi herhalde belki onlar başka ittifak arayışlarına girebilirler. Göreceğiz, zaman meselesi. Ancak Meral Hanım tırnak içinde masayı dağıtırken bütün bu ortaklarını o kadar ağır ifadelerle suçladı ki, diğer beş lideri hı hı. o kadar ağır ifadelerle suçladı ki bu saatten sonra bu e, gerginliğin, yani altılı masada artık geçmişte kalan altılı masanın bu gerginliğin e, yansımalarını olmayacağını düşünmek mümkün değil. Artık bu saatten sonra e, açıklamalar daha bir rahat olacaktır. Çünkü dün gece biliyorsunuz atılan bazı tweetler sonradan silindi vesaire.
Evet.
Şimdi artık silinmemek üzere, o zamanında bana demişti ki, bu bana zamanında önermişti ki işte biz zaten bunu beğenmemiştik diye çok bir takım açıklamaların gelmesi kuvvetle muhtemeldir. Ve bütün bunların bu partileri destekleyen e, seçmen zihninde yaratacağı tahribatta bir başka soru işaretliyorum ve sözü tekrar sana bırakıyorum Hikmet.
Evet. E, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu konusunu biraz parantez almak isterim eğer zamanımız kalırsa Sayın Murat Akgün. Çünkü hani genel başkanları da Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na e, önce hayır aday değilim dedi ama yirmi dört saat sonra adaylığını ilan etmişti. Bu meseleyi de konuşmak isterim eğer zamanımız kalırsa ama Sayın Ekrem Kızıltaş'la devam edelim. Efendim ne dersiniz? E, biraz önce Sayın Akgün de aktardı. Çok sert eleştiriler var. Hatta eleştirinin ötesinde ifadeler var. E, hırslarına yenildiğini, teslim edildiğini söylüyor Altılı Masa'nın. Bir yandan da Altılı Masa'nın artık milletin iradesini yansıtmadığı gibi pek çok böyle temel konularda e, ifadeler var. Altılı Masa artık dağıldı resmen. Bundan sonrası için neler söylersiniz?
Yani altılı masa dağıldı ve Murat Bey'in altını değişik şekillerde çizdiği gibi felaket bir şekilde dağıldı, ortalık fena karıştı. Sayın Meral Akşener altılı masadan ayrılı çekilirken diyelim çarpışarak çekildi ve geriye bence ciddi manada bu bir tuzakları, hatta pimi çekilmiş el bombası ya da bombaları bıraktı da diyebiliriz. Çünkü altılı masada en azından son bir senedir ciddi şekilde devam eden işte aday tartışmasında çeşitli aşamalar geçti ve bu süreç içerisinde İYİ Parti'nin başta Meral Akşener olmak üzere İYİ Partili yetkililerin, isimlerin Kemal Kılıçdaroğlu konusuna sıcak bakmadıkları, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı seçilen iki isim üzerinde özellikle durdukları, bunlardan kah birine kah öbürüne yaklaştıkları, bunun pek karşılıksız da olmadığı, çünkü İYİ Partili kadrolara bu e, belediyelerden ciddi imkanlar verildiği falan gibi şeyler öteden beri konuştuğumuz şeylerdi. Bu arada Sayın Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde zaman zaman adaylıkla ilgili şansı azalıyor gibi olsa da çeşitli atraksiyonlarla bunu yukarılara doğru taşıdığını, zaman zaman benimle misiniz değil misiniz şeklinde çağrılarda bulunduğu ve bu arada galiba ısrarlı bir şekilde diğer ufak partiler, onları ikna etmek bir şekilde kolay olduğu için Meral Hanım'ı ikna etmek için epey uğraştığını gözledik bu zamana kadar. Fakat Meral Hanım'ın ve İYİ Parti'nin bazen biraz önce Murat Bey'in söylediği gibi yazılan ve gönderilen ve silinen tweet mesajlar ve başka başka sebeplerle bir takım şeylerin sıklıkla gündeme getirilip Kemal Bey'in öteye doğru itilmeye çalışıldığını hep gördük. Mesela hiç gerek yokken işte Kemal Bey'in Alevi kökenli işaret edilerek bunun e, Sünni kesimde tedirginlik yaratacağı gibi bir şey masa ortaklarından İYİ Partili birisi tarafından dile getirildi. Maksadı aşan ifadeler falan üstü kapatıldı. Yani bir anlamda bir tür tecahülü arifane ile e, bir takım oyunlar dün akşama kadar sürdü ve dün nihayet o beş ufak partinin, e, biz işte dört ufak partinin diyelim, biz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun adaylığını artık istiyoruz ve destekliyoruz demesi üzerine İYİ Parti dün gece boyu çalıştı, bugün çalıştı, görüşmeler, toplantılar ve nihai olarak az önce hep beraber canlı yayında izlediğimiz gibi altılı, altı, altılı masa çöktü ve e, çok kötü bir şekilde çöktü. Sarsıntıları e, depremle benzetmek e, tuhaf olabilir ama artçı sarsıntılarını zannediyorum uzun süre devam edeceği hı hı. ve e, Murat Bey Sayın Rahmetli Demirel'in sözlerini hatırlattı. Siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süredir. Fakat e, yazılıp çizilen mesajlar şu bu yerine bugün kamuoyu huzurunda son derece net bir şekilde ağır suçlamalarla dolu bu konuşmanın ardından ve iki belediye başkanına yapılan çağrı, bu iki belediye başkanının hangisinin bu çağrıya uymaya tevessül edeceği, edebileceği, Bununla alakalı da bugün bile mesajlar verilmiş olsa da ve bu iki isimden özellikle İstanbul tarafındakinin bu konuya son derece müheyya olduğu ve e, iş başına geldiği İstanbul'da dört senedir hizmet adına pek bir şey üretmediği için algılarla belki aday olabilirse e, hani ola ki kazanabilirim diye baktığına dair şeyler var. Dolayısıyla belki bu çağrıya cevap verebilir ama yine de mevcut tabloya baktığımızda kendilerine Millet İttifakı e, denilen, dedik, diyen ve çoğu zaman Sayın Cumhurbaşkanlığı ve mesela Devlet Bahçeli'nin Zillet İttifakı diye de adlandırdığı bu yapı zaten H D P desteği olmadan herhangi bir mana ifade etmediğini matematik olarak biliyor.
Evet.
Şu an itibariyle İYİ Parti'nin kenara çekilmesiyle masanın artık e, bir e, herhangi bir şansının kalmadığı çok net. Bu e, bundan sonra tabii konuşulacak şeyleri ciddi şekilde değiştirecektir. Aylardır işte iyi şeyin Altılı Masa'nın adayı, Altılı Masa'nın adayı oldu, oluyor, olacak, şu oldu, bu oldu, bugün açıklanacak, yarın açıklanacak falan diye konuşup duruyorduk. Ama bugünden itibaren evet bu iki belediye başkanından biri bu teklife yatar mı, buna razı olabilirler mi? Bu durumda işte e, rakamlar ne olur, kamuoyu araştırmaları ne tür neticeler verir falan diye yeni e, ve zannediyorum çok daha bilinmeyenleri fazla olan bir döneme doğru giriyoruz. Ama bireysel olarak bir şey söylemem gerekirse Sayın Akşener'in bu açıklamasını ben izlerken baştan biraz hani genel manada konuşmalar falan yaptı ama ne olacağı belliydi. Hani Ömer diyeceği ağzını büzüşünden belliydi belki. Fakat şimdi daha önce konuşulan şeylerden hatırda kalan altılı masayı oluşturan karar alıcıların, ki bu sözün patenti herhalde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a ait. Başka adayımızın kim olacağı konusunda sadece altılı masa karar vermez. Dış karar alıcıların da bu işte herhalde bir katkısı olacaktır demişti. Ben bugünkü tabloya baktığımda altılı masanın karar alıcılarının tek bir mihrak olmayıp değişik bakış açılarına sahip iki ayrı mihrak olduğunu en azından artık rahatlıkla söyleyebiliriz gibime geliyor. Çünkü bugün son derece kritik bir gün. Dün ve bugün son derece kritik bir gün. Birçok insan, o cenahtaki birçok insan Meral Hanım'ın bütün bunları sineye çekebileceğini, işte yaptığı toplantılarla kitlesine neden buna mecbur kaldığını izah edip onları yanına çekmeyeceğini, çekeceğini, çekmeye çalışacağını, anlatacağını falan söyleyip duruyordu.
Evet.
Ama anlaşılıyor ki dayanılmaz bir noktaya gelindi, masa dağıldı ve tekrar ediyorum çarpışarak çekilme taktiğiyle o masaya, altılı masaya ciddi bu bir tuzakları ve pimi, pimi çekilmiş el bombaları konuldu.
Evet. Peki. Evet. E, teşekkür ederim. Sayın Güngör Yavuz Aslan, sizinle devam edelim. Bir yandan da şimdi gözlerinin çevrildiği bir başka parti de H D P elbette. Şimdi H D P'nin o masada olmasını tırnak içerisinde İYİ Parti'nin istemediği ifade ediliyordu. Aynı yerde, aynı masada poz vermemek adına. Hem masanın dağılmasını değerlendirmenizi istirham edeceğim. Bir yandan da İYİ Parti'nin boşalttığı sandalyeyi H D P resmen aleni bir şekilde doldurur mu? Fikirlerinizi merak ediyorum.
Ee, hani derler ya Hikmet Bey, Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Bugün e, öngörülebilir bir gündü. Hiçbir zaman e, İYİ Parti'nin parti aklı diyelim, yani kurmay heyeti ve bileşenleri e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını onaylamadı. Biz zaten noter değiliz ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan vefa borcumuzu ödedik diyerek Meral Hanım bunu belli etti. Dün akşam neler oldu? Biraz da ondan belirtelim. E, Meral Hanım aslında dün akşam masada biraz e, şaşırdı. Karşısına Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, diğer altılı masanın bileşenleri tarafından kabul edildiği ve bunun nasıl ilan edileceği konusunda bir dayatma geldi. Kendisi aslında üç dört isim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın belki bir dördüncü ismin olduğu bir havuz isimde bunu Altılı Masa Genel Başkanlarıyla istişare edip bir iki gün on Mart'tan önce de açıklamayı düşünüyorduk. Aklındaki iki ismi de az önce açıkladı, İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Ama kendisine Kemal Kılıçdaroğlu ismi dayatılınca işte o beşten büyüktür tweetinin e, şifreleri de burada. E, bugünkü gördüğümüz o gemileri yakmayı masadan başladı. Dedi siz karar vermişsiniz, ben bu masadan çekileyim, çekileyim. Ve hemen apar topar parti genel merkezine gitti ve kendi yol haritaları, yani B planları üzerinde bir çalışma yaptılar. İşte bu altılı masanın artık beş eksi bir ya da sizin sorunuz üzerine H D P'nin dolaylı, bugün sol işte H D P'den çalışan, H D P ile ilintili olan partilerle görüşmesi Kemal Kılıçdaroğlu belki bileşenlerini, artık beşli masa diyebileceğimiz bileşenlerini e, de ikna ederek H D P'yi masaya davet edebilir. Bu siyasette olmazsa olmaz diye bir şey yok. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli isimleri önceden bakanlık verilebilir noktasında bile kamuoyuna açıklamalarda bulmuşlar. Şimdi burada iki soru var. Pazartesi Altılı Masa Saadet Partisi Genel Merkezi'nde toplanacak mı? İkinci soru, atlanan İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki Millet İttifakı ne olacak? Sayın Meral Akşener'in göreve davet ettiği iki e, Büyükşehir Belediye Başkanı İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin oluşturduğu Millet İttifakı'ndan seçildiler. Yani C H P'li belediye başkanları ama parti kimlikleri olarak, ama Millet İttifakı'nın e, kontenjanından parti meclislerinde o şekilde bir çalışma var.
Evet.
E, bu Millet İttifakı da devam edecek. Ben her zaman sizin değerli ekranlarınızda da söyledim. Meral Hanım'ın Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılması, Millet İttifakı'nın kurması ve Altılı Masa'yı kurması hep kendi bir ajantasının ve İYİ Parti yol haritası olduğunu düşünen bir gazeteciyim. Bunu defaatle farklı mercalarda gördüm. Meral Hanım'ın benim gördüğüm İYİ Parti'nin bütün stratejisi Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyaset sonrası, yani görev süresinin bitmesinden sonra merkez sağ işte e, siyasetin oynayan bir taktikleri olduğunu görüyorum. Bakın bugünkü açıklamalarına baktığınızda o doksanların e, Murat Bey ve Ekrem Bey benden daha tecrübeli gazeteciler, o sıcaklığını, o alevlenen e, söylemlerini gördük. Meral Hanım sert gidiyor gazeteci diliyle ve siyasete artık işte bana dayatıyorsunuz. E, vefa borcumuzu ödedik. Büyük şehirleri aldık. Sen Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak aday değilsin dedi. Ama şu var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve artık diğer beş parti, beş parti C H P ile birlikte adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve pazartesi bu ilan edilebilir. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu kurumsal olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlarının adaylığı için hazırlıklarını bu masadaki tartışmalar dışında tamamlamış durumda ve büyük ihtimal önümüzdeki hafta Sayın Cumhurbaşkanı'nın yetkisini kullanması arifesinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ilan edecek. Meral Hanım burada kendisine göre yaptıkları raporlamalar, araştırmalar, işte sokaktan söz etti. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun önde olduğu düşüncesini defaatle zaten e, değişik bir şekilde kamuoyuna yansıttı. E, Altılı Masa'nın dağılıp dağılmayacağı pazartesi belli olacak ama an itibariyle işte bu kadar sert söylemden sonra aynı masanın etrafında toplanabilecekler mi? Mi? Şu var, e, Hikmet Bey, e, şunu söylemek lazım. Neden buraya geldi? Benim günlerdir, aylardır söylediğim bir gazeteci olarak bir şey var. Karşılarında mevcut güçlü bir cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı gibi bir yapılanma var. Tek parti gibi hareket ediyorlar. İşte ülkenin bekası ve e, Türkiye'nin geleceğine yönelik bir strateji belirlediler. Devlet Bahçeli defaatle bunu, bunu da e, M H P lideri belirtti. Bu, bu sinerjinin karşısına koyabilecekleri siyasi aritmatik Sayın Erdoğan karşısında her zaman hafif geliyor. Bunu zaten Meral Akşener ne dedi? E, Cumhur İttifakı dedi, mezara kadar dedi. Bizimki pazara kadar dedi. Açıkça söyledi. İşte bu.
Sayın Yavuz Aslan'la bağlantımızda bir sorun yaşıyoruz. Ee, ilerleyen dakikalarda bağlantı üzerince tekrar devam edelim.